Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları Temmuz ayında neler yaşayacaklar? Evet. Ee, başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Ee, kanalımıza abone olup e, çan butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Bu arada duyduğunuz gibi kuşum başladı. Ee, Yay burcunda bayağı bir kuşumla kavga etmiştik. Beni eleştirdiler. Konuşmaz konuşmaz ben yorumlara başlayınca çenesi açılır. Değil mi oğlum? Ee, dışarı koy diyorlar. Benim kuşum özgür geziyor. Kafeste değil. O da size yorum yapıyor. Bakın beni konuşturmuyor işte. Evet, bakalım Kova burçları Temmuz ayında neler yaşayacak? E, biliyorsunuz e, benim kendi kanalım var. F S A Tarot Kehanetler. Ayrıca F S A Tarot Instagram sayfam var. Özel bakım yaptırmak isteyenler oradan bana ulaşabilirler. E, videonun altına link, linkini koyduk. Yavrucuğum, anneciğim, bak bana kızıyorlar seni azarlıyorum diye. Bir sürü laf işittim. Durdun durdun şimdi mi başladın? Geveze. Böyle. Aslında hiç konuşmaz. Ben yorumlara başladım mı çenesi düşüyor mübareğin. O da size yorum yapıyor. Aslında o yapmak istiyor. Bana diyor sen sus ben yorum yapayım. Evet. Yay burcunda bayağı beni sinirlendirdi. Evet bakalım Kova burcunda e, Kova burcu Temmuz ayında neler yaşayacak? Yani Yay burcunu çekerken beni bayağı sinirlendirdi. Susturmaya çalıştım. Bu sefer de bana çok eleştiriler geldi. Kötü eleştiriler. Canım sıkıldı. Ben yirmi beş yıldır kuş bakıyorum. Kuşları çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Bir sürü kedim var. Bakıyoruz.
Evde iki tane var. Ayrıca bir evim sadece onlara tahsis edilmiş. Yani ben hayvan düşmanı değilim. Asla. Hayvanlara aşırı sevgim var. Hayvanların insanlardan çok çok daha vefakar olduğunu biliyorum. Yani o kadar e, eleştiri yapıyorsunuz ki o kuşu çıkar, o kuşu çıkar diye haliyle etkileniyorum. O kuşu benim çıkarma imkanım yok buradan. Hayvan özgür geziyor. Dışarı çıktığı anda sokağa kaçma ihtimali çok yüksek. Çünkü kafese girmiyor. Kafesten dışarıda yaşıyor. Ve yanına yaklaşamıyoruz. Dört yıldır bakıyoruz. Hala bize alışmadı. Ama karşıdan konuşuyor. Tatlım, aşkım, her şey söylüyor. Evet, kova burçları. Temmuz'da neler yaşayacaksınız? Bakalım. Kuşum susmuşken başlayalım. Bazen konuşsun diye yanına gideriz, konuşmaz. Evet, kova burçları. Bakın bir kutlamanız var. Kova burçları. Her neyse konunuz, bir fırsatınız var. Çok çabuk geliyor bu fırsatınız. Değnek ası, ateş enerjisi, çok hızlı gelişen bir fırsat ve kutlama var. Niyetiniz her neyse bilemiyorum. Belki iş fırsatı, belki aşk fırsatı, belki hayatınızda köklü bir değişiklik fırsatı. Kutlaması var çünkü çok mutlu olacağınız ve kutlama yapacağınız bir fırsat. Yalnız şu an e, para konusunda sıkıntı, sıkıntılarınız var ya da hayatınızda dalgalanmalar var. Aynı anda çok şey oluyor. E, bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor size. Öyle uyarıyor kart. E, bir karar vermeniz gere- gerekiyor. Hayatınızda dalgalanmalar var ama bu dalgalanmalar bu haberle kutlamaya dönüyor. Bakın çok hızlı gelişen bir olay var hayatınızda.
Evet, bakın e, anlaşma yapıyorsunuz, sözleşme yapıyorsunuz ya da e, bekarsanız aşk ilişkisi, yani hayatınıza biri giriyor ve çok etkileniyorsunuz. Değilse de e, bir anlaşma yapıyorsanız karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak ve etkilenecek sizden. Göz dolduracaksınız ki teklifiniz var. Bakın kupa elçisi, e, bir teklif sunuluyor. Ya siz bu teklifi sunuyorsunuz ya size bu teklif geliyor. Barışma teklifi de olabilir, iş teklifi de olabilir. Ama duygusal olarak çok mutlu olacağınız bir haber diyorum. Çünkü e, kupa kartları duygu kartlarıdır. Duyguları ifade eder. Yalnız korkularınız, sıkıntılarınız var. Ee, yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da e, korku odaklı düşünceler. Anneciğim, dünya, şşt, tatlım, e, korkularınız var. E, bu ego kartı şeytan kartına denk geliyor. Tatlım, şşt. Şeytan kartına denk geliyor. Korkularınız, sıkıntılarınız var. Bu işe dair, belki bu ilişkiye dair korkularınız var. Korku geliştiriyorsunuz. Ya da üstünüzde hissettiğiniz bir enerji var. Bakın burada bir enerji alanı var. Kötü bir enerji hissediyorsunuz. Tutsak hissediyorsunuz kendinizi. Belki nazar var, belki başka bir kötü enerji var, bilemiyorum tabii. Ama o korkularınızı da gösteriyor. O korkularla kendi etrafınızda blokaj da oluşturmuş olabilirsiniz. Evet, e, bir mal mülk edinmek istiyorsunuz ya da çevrenizde kıskanılıyorsunuz diyebileceğim, e, bu kıskanmaya da çıkıyor bu kart. Ama e, paranızın sahibi olup koltuğunuza oturmayı düşünüyorsunuz. Belki bir iş yapacaksınız. Bayan erkek fark etmiyor burada. Herkes aynı e, eşitlikte. Çünkü biliyorsunuz tarotta e, cinsiyet yoktur. Tılsımların kralısınız e, ya da kraliçesi, krallığınızı, kraliçeliğinizi ilan edeceksiniz diyorum. Çünkü yıldız çıktı. E, hayatınızda yıldız gibi parlayacağınız bir dönem. Bu dönem e, şansınız çok yükseliyor. Herhangi bir sorunuz varsa hallolacak. Sağlığınız iyiye dönüyor diyelim eğer sağlıkta bir sorun varsa. Evet, imparatorsunuz. E, hayatınızın e, egemenliğini elinizde tutmak istiyorsunuz. Hayatınızı kontrol altında tutmak istiyorsunuz. Bütün kontrolün sizde olmasını istiyorsunuz. E, disiplinli lider olmak istiyorsunuz. E, Baş melek Mikail çıkmış. Ee, evet, Bakalım. Bir konuşma yapma ihtiyacı var. Ee, sanki bir konuşma yapıp bulutları dağıtmak istiyorsunuz. Kova burçları. Ee, ay kartı çıkmış. Belki sıkıntılı rüyalar görüyorsunuz. Ee, şu ara sezgileriniz de çok yüksek olabilir. Ee, büyük ihtimal e, sezgileriniz, bir şeyleri seziyorsunuz. Çünkü kova burçları tanıdığım insanlar çok sezgileri yüksek insanlar. Ay kartı çıkmış. Ee, belki rüyalar görüyorsunuz. Ee, rüyanızda görüyorsunuz ya da ilişkiniz olan insanı. Ee, ama bir rüyalar görüyorsunuz. Kabuslu da olabilir, sıkıntılı olabilir ya da yaşayacağınız olayları rüyanızda da görüyorsunuzdur. Keşiş çıkmış. Bu içe çekilmeyi, yalnız kalmayı ifade eder. Sessizce meditasyon yaparak zaman geçir, ruhsal öğreti, kendini keşfetme. Burada keşiş normal tarotta azizdir. Ee, yok aziz değil, pardon. Ee, içe çekilme kartıdır. Ee, büyük ihtimal şey aziz kartı. Meditasyon kartı bu. Meditasyon yapıyorsunuz veyahut da şu an beklemedesiniz. Düşünme e, arzusundasınız, yalnızsınız, yalnızlık hissediyorsunuz. İçine çekil, içinize çekilmiş bekliyorsunuz ama bir konuşma yapmanız gerekiyor. Evet, aşk, aşk kartı çıktı. Kova burçları, bir karar dönemindesiniz. Bir karar vermeniz gerekiyor. Bir, eğer konunuz aşksa, e, aşkınıza güneş doğuyor. Yani konunuz gönül işleri ise, duygusal bir ilişki ise bu ilişkiniz kesinlikle e, güç kazanıyor, gücünüzü kazanacaksınız. Evladım sus. E, mutlu son, sonuç başarıya yol açacak, yeni parlak fikirler, kendine güven. E, demek ki güneş kartıyla e, olumsuz geçen bir süredir olumsuz ilişkiler içinde olduğunuz sevgiliniz belki de e, artık barışacaksınız. Çünkü barış çıkmıştı orada. Eğer konunuz işse de bir karar verme durumundasınız ve karar e, çok olumlu olacak bu karar. Çünkü güneş doğuyor. Her türlü niyetinize güneş doğuyor ve sıkıntılar yok oluyor. Evet, şu ara içinize kapanmışsınız. Bakın yine şeytan kartı çıktı. Yine e, ay kartı çıktı. Siz size yapılmış bir şeylerin belki de e, farkına vardınız.
Belki de hissettiniz. Dedim ya size, sıkıntılı rüyalar görüyorsunuz. Bir şeyler hissediyorsunuz ama şu an meditasyon yapıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Ve e, bakın içinize kapanmışsınız ya da elinizdekileri vermek istemiyorsunuz. Belki ego çalıştırıyorsunuz, bilemiyorum. Konfor alanınızı terk etmek istemiyorsunuz. E, bir şekilde kendinizi e, emniyette hissetmiyor olabilirsiniz. Ama bağlısınız da. Bakın eliniz kolunuz bağlı, biri tarafından tutsak edilmişsiniz sanki. Şeytan kartının görüntüsü bu. Ve ay kartı önemli, psikik sezgiler görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun diyor. Ee, sanki gizli saklı bir şeyler duyacaksınız. Ya da seziyorsunuz, ya, sezgileriniz yüksek, size bir şeyler yapıldığını, belki üstünüzde bir güç e, var. Bunu hissediyorsunuz. Bu kadar şeytan kartını ilk defa sizde gördüm. Şimdiye kadar baktığım burçlarda yoktu bu kadar. Çok çıktı size. Üç tane birden çıktı. Hiç, hiç hoş bir durum değil. Kova burçları. Korkularınız, sıkıntılarınız. Evet, iyileşiyorsunuz diyorum ama iki taneymiş, üç tane dedim. Pardon. Ama mutluluk var. Bakın mutluluk, bolluk, bereket, para bekliyorsanız para gelecek. E, mutluluk bekliyorsanız mutluluk gelecek. E, ve hiç beklemediğiniz, bakın kapınız açılıyor. İlahiden size cennet kapıları açılıyor. Yani çok güzel e, kazanç kapıları açılıyor. Şansınız yükseliyor. Zaten yıldız çıkmıştı. Şansınız yükseliyor. Güneş çıktı. Kesinlikle sizin hayatınızda e, iyileşme var. E, hızlı haberler geliyor. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor. E, her şey gerçekten hayatınızda belki e, Temmuz ortalarında hız kazanacak. Ve beklediğiniz bir yerlerden toplu bir paranız varsa, aileden miras ya da sizin kazandığınız, emekli olduğunuz toplu para alacaksınız ya da bir şey, bir yerden, hiç ummadığınız bir yerden size toplu bir para, ama çok güzel bir kapı açılıyor ve o kapı, açılan kapıdan çok güzel paralar geliyor size. Haberleri de hemen çok yakın. Korkularınız, sıkıntılarınız var ama e, aşıyorsunuz çünkü güneş kartı çıktığında kesinlikle her şey değişir. Yani bütün olumsuz kart, kartlar olumluya döner. Bakın ateş sekizlisi, burada yine e, değneklerin sekizlisi. Hızlı haberler gerçekten yolda. Burada da ne diyor? Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gerçekten size e, hızlı haberler geliyor. Bakın e, kılıçların ası kartı çıktı.
E, bir başarı kazanıyorsunuz. Bir sorunuzu artık kökten çözüyorsunuz diyorum size kova burçları. Çünkü gücünüzü kazanıyorsunuz. E, Temmuz sonuna doğru her şey yoluna giriyor. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat diyor. E, kendinize olan güveniniz gelecek. E, bir hayli güçlü ve güvenilir, güvenli hissedeceksiniz kendinizi. O şekilde yorumluyorum. Evet, e, şu ara e, bir sıkıntılı dönemdesiniz. Belki de oturmuşsunuz, kupaların dörtlüsü. Önünüzdeki kupalara yönlenmişsiniz, bakıyorsunuz ama yanı başınızdaki kupayı görmüyorsunuz. Bu sıkıntılı durumdan çıksanız, kafanızı kaldırdığınız an size yeni bir fırsatın geldiğini göreceksiniz ki ilk kartta da çekmiştim. Bakın, beklenmedik bir fırsat sizi bekliyor. Kutlaması var. Tekrar beklenmedik bir fırsat burada sizi bekliyor. Size çok güzel kapılar açılıyor. Bu iş kapısı büyük ihtimal çok güzel sağlam bir kapı. Çünkü tılsımların ası sağlam bir kapı. Aynı kart üst üste düştü. Kupa dörtlüsü. Şu an ruh durumunuz bir hayli sıkıntılı. Ama yanı başınızda dediğim gibi az önce de yaptığım gibi bir fırsat var. Hava yedilisi çıkmış, tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, belki arkanızdan çevrilmiş olayları duyacaksınız. Gözle görünenden fazlasının olması kötü zamanlama. Belki şu an iyi bir zamanlamada değilsiniz. O gibi görülüyor. Size yapılan ihanetleri fark ediyorsunuz belki de. Sıkıntıdasınız. Size yapılmış sıkıntı şeyler var, ihanetler var. Çünkü bu kılıçların yedilisine denk geliyor ve çalınmış şeyler, herhangi bir şey çalınmış sizden. Sevgi olabilir, kaybettiğiniz bir sevginiz olabilir, sevgiliniz olabilir ya da iş yerinden yapılmış bir ihanettir. Ya da aile çevresinden yapılmış bir ihanet olabilir. Çünkü kaçırılma, alınmadır kılıçların yedilisi. Bakın hakikaten şu ara sıkıntılı bir zamandasınız. Kafanız karma karışık, mantığınız bir türlü el vermiyor ne yapacağınızı. Açsanız gözünüzü aslında çok güzel fırsatlar sizi bekliyor. Özlem çekiyorsunuz, birilerini özlüyorsunuz, geçmişte bıraktığınız ya çocuklarınızla ilgili konular var ya geçmişinizle ilgili konular var. Zaten e, güneş tutulması Yengeç burcunda olduğu için Bu aile hayatı, çocuklarla ilgili hayatı vurguluyor. Daha çok o konuları tetikledi. Ülkeyle ilgili konular, aileyle ilgili konular, çevreyle ilgili konular, çocuklarla ilgili konular. Burada bir hasret var, özlem var. Belki duygusal olarak hasret, özlem çekiyorsunuz. Tartışmalar var, mücadeleler var hayatınızda. Ama bu mücadeleyi siz kazanacaksınız. Çünkü fırsatlarınız kapıda. Merak etmeyin, size gelen okların hiçbirisi size ulaşmıyor. Çok avantajlı durumdasınız. Bu mücadeleyi siz kazanacaksınız Kova burçları. Evet, e, mücadeleyle geçiyor hayat, Temmuz hayatınız geçecek. Çok iyi kazanımlarınız var. Güzel kapılar açılmış size. E, şu an belki de farkında değilsiniz ama önümüzdeki günler bunu gösterecek diyorum. Evet, bakalım kehanet kartımıza soralım. E, kartlarımıza soralım. Ne diyecek size? Kova burçlarına ne diyecek? Evet. Evet, yeni ay. Yeni ay nedir? Başlangıçtır. Yeni ay vaatler getiriyor size. E, belki de Temmuz'da, yeni ayda e, size çok güzel kapılar açılacak. Bu kapılar belki de yeni ayda açılacak. E, bakın Kova burçları, umudunuzu yitirmeyin, mücadelenize devam edin. Çünkü çok güzel vaatler var gökyüzünden size, ilahiden size güzel vaatler var. Ee, yeni bir gün doğumu var. Ee, yeni gün doğuyor, yeni umutlar doğuyor. Bakın kartın görünüşü, bir yerde oturulmuş, iki kişi birbirine sarılmış bekliyor ve karşıdan güneş doğuyor. Ee, ay hilal olmuş yeni ayda, demek ki yeni umutlar gün yüzüne çıkacak. Evet Kova burçları, geldik e, bu videomuzun da sonuna. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. E, hepinizi çok seviyorum her şeye <laughs> rağmen, beni eleştirmenize rağmen. İyi ki varsınız diyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ayrıca F S A Tarot Instagram sayfamdan da özel bakımlar için bana ulaşabilirsiniz. Bu kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Çan butonuna da basarsanız yeni bildirimden, yeni gelecek videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.